Bu. Birbirimizi etkilemeyelim o zaman.
Yok etkile ya, bir şey olmaz.
Adamın puana bak la, yirmi, elli sekiz bin beş yüz seksen altı Coşkun Oto, adamın nike bak.
E ben yazamıyorum. Arkadaşlar ben yazamıyorum.
Dur daha yazamazsın.
bir milyon altı yüz binden yüksek.
Isot biber patlıcan var abi.
bir milyon altı yüz binden yüksekse iki bin milyon, iki milyondan da yüksek.
Sessiz sohbetleri varmış lan.
Abi şey girme, oyundan atıyor.
Turbo İmam var la.
Niye yazamıyoruz?
Araba a- arabam müfettişi.
Ben mesaj da yazamıyorum.
Mustafa Kemal.
Oğlum.
Isot biber patlıcan.
Aynı arabaya bakıyoruz değil mi ya?
Aha bir üç T C.
Hyundai. A, farklı.
Oğlum yanlışlıkla yanlışlıkla sesliye bağlandım, millet konuşabiliyordum.
Abi aynı arabaya bakamıyoruz ha. Ben şu an Hyundai bir beşe bakıyorum.
Ben de ona bakıyorum.
Megan mı bu? beş yüz seksen.
Hyundai bir beş.
Ne oynuyorsunuz abi ya?
Ben ben Megane'a bakıyorum.
C R değil.
Renault bir üç T C.
Kanka şey araba fiyatı tahmin ediyoruz.
Kanka bir bir altı.
Nerede ha, nereden bakıyorsunuz ona?
Chat'e attım.
Ali biz niye farklı odadayız la?
Bir daha çık yapın.
Bilmiyorum ki.
Bir daha üstteki tuşa basın. E, sahikaçaya basın onu.
Şu an mesela Peugeot bir altı çıktı değil mi?
Evet.
Evet.
Aynen.
Evet.
Tamam, dört yüz yetmiş bin.
Ha evet tamam.
dört yüz yetmiş tek fark.
Çok.
Çok dedin. üç yüz elli beş bin derim buna.
üç yüz yirmi bin.
Abi düş
Saçmalamayın oğlum, bir altı lan.
üç yüz elli beş binden düşükmüş bak. üç yüz yirmi bin.
iki yüz yetmiş diyorum ben abi.
Aa.
üç yüz yirmi binden de düşük.
Daha yüksek dedi.
üç yüz bin.
üç yüz on diyeceğim ben de.
üç yüz binden de düşük diyor.
iki yüz yirmi üç yaptım, yanlış oldu.
O zaman iki yüz doksan diyorum ben abi.
Altında hemen yazıyor e, düşük mü yüksek mi diye fiyat.
Hakkını kullandım diyor.
Aa.
iki yüz doksana yok dedi.
iki yüz
Aa bak iki yüz doksan beş bin.
Tam tam yazdım tıklayamadım biliyor musunuz?
doksan sekiz yazdım ha. Yemin Ben de öyle. iki yüz doksan sekiz yazdım, tıklayamadım.
Ben de iki yüz doksana dokuzuncu olmuşum la. Çok iyi.
Ford bir altı.
Abi beş yüz yetmiş beş beş yüz yetmiş diyorum ben.
Ay güzel araba. Hayalimdeki araba. altı yüz kırk.
Ya çok çok az dedim bu arada.
altı yüz kırk.
Daha yüksek dedi harbiden.
Daha yüksek diyor ebesinden ama.
Ta taş çatlasın sekiz yüz kırk beş bin.
altı yüz yetmiş.
sekiz yüz kırk beşten düşük.
Oha oğlum. yedi yüz yedi yüz seksen beş
sekiz yüz bin.
Yok.
diyorum ben.
yedi yüz otuz beş bin.
Benim olmadı arkadaşlar.
Yok ya benim de olmadı.
yedi yüz doksan beş. yedi yüz doksan beş dedim ben de.
Bunun evi var. Evleri bir görseniz adamlar ne kira istediğini kafayı yersiniz.
Ben de yedi yüz elli iki dedim.
Ben on üçüncü olmuşum.
O ben yedi yüz doksan beş. Aa ikinci olmuşum lan.
O yedi yüz yetmiş beş bin yazdıydım ya.
Aa ikinci olmuş İlkan.
Oğlum ikinci olmuşum ya, ayık olun. Araba piyasasına varım yani.
Memişlerin doğal olması şaka mı?
B M W
üç on
üç on
üç on altı
altı
altı.
Sportline.
Sportline.
sekiz yüz yetmiş beş ile başlayalım şöyle bir.
Ay.
Hayır abi.
Güzel araba. Bağımsız oğlum. bin iki yüz minimum
Ne dedi?
bir milyon iki yüz otuz beş bin.
vardır.
bir milyon üç yüz yazdım.
Düşük, bir milyondan iki yüzden düşük. bir milyon yüz.
Ha.
bir milyon yüz ile bir milyon iki yüz arası bu arada. bir milyon yüz.
bir milyon
bir milyon yüz elli amına.
Daha düşük.
bir milyon
bir milyon yüz yetmiş
Ananı.
yüz kırk kırk.
yazdım. Daha düşük diyor.
bir milyon yüz elli beş yazdım ben de.
bir milyon kırk.
bir milyon yüz otuz beş yazdım.
Olmadı be. bir milyon yüz kırk yazmıştım, olmadı.
bir milyon yüz otuz dokuz mu? Vay amına. Dördüncüyüm amına.
Abi lan ben yüz kırk yazdım.
Ya sana olacak oğlum, bin yüz kırk yazman lazım.
Tamam öyle yazdım. bir milyon yüz kırk
Aa,
Tamam.
yazdım.
Multijet Easy sekiz yüz bin.
Tamam. Hayır.
Evet.
A- altı yüz doksan bin.
yedi yüz elli bin. yedi yüz elli binden yüksek bak.
Daha düşük diyor. yedi yüz seksen, ben yedi yüz seksen yazdım, daha düşük ver dedi.
yedi yüz yetmiş bin.
yedi yüz elli.
Abi bu araba yedi yüz seksen sekiz.
Maalesef sen misin? Maalesef sen misin?
Abi.
Ay yetmiş sekiz bin yaptım ya.
Arada bir çıkıyor Malafe.
Neyse, neyse ki benim ismimi görmedi daha. <laughs>
Oğlum çok kişi var odada bir zahmet. yüz altı kişi var. Video dokuz
Neymiş?
Neyden? Senin adın ne?
binmiş.
Aa üçüncü olmuşum ya.
Ah be abi.
Bu, bu, bu sırıtırım zaten.
Benim mi?
Aa, Ege üçüncü olmuş evet.
Benim Raşiz ya direkt.
Alsaççı pompalayan.
Opel bir iki.
Yeni ha.
Aha. E, ş- lan il- sizin arabadan bu.
Oo.
elli bin
Yok lan değil.
İlkan.
kilometrede.
Bu elegans bizimki değil. Ama yedi yüz doksan diyorum ben buna.
Da.
Çok da şey az dedim var. dokuz yüz seksen dokuz bin dedim.
La kabul etmiyor.
bir milyondan kesin yüksek.
bir üç elli. bir üç yüz elli net tutar bak.
dokuz yüz seksen dedim. Daha yüksek diyorlar. bir milyon
bir milyon iki
Ama ben
iki yüz denek.
yüz.
şey yapamıyorum.
Bir buçuk, bir buçuk var bu.
Niye öyle oldu?
Bir buçuk var.
Ne yapamıyorum?
Var.
Abi çok la.
Aha ben aldım galiba.
Ali aldı ya.
Ne yapıyorsun Efe?
La gönder diyorum, kabul etmiyor benim hiçbir şey.
Nick'i değiştirip geldiysen normal.
Yok la, hiçbir şey
Oynat.
Ben
değiştirmedim.
Sayfa yenile
tam bilmişim
<laughs>
abi.
beyler.
Alsaççı pompalayan çok iyi.
Ben niye altıncıyım mesela, ben de aynı bildim. yüzde yüz doğru.
Adam senden önde binmiş.
Süre süre aynen süre farkı var.
Ha.
Oo, ben bunu iyi bilirim.
G iki yüz dört matik yeni araba.
Dur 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 dur. Bak tek atıyorum.
iki milyon iki yüz otuz beş bin. Oğlum araba da iyiymiş lan.
Oğlum iki milyon yazdım, daha yüksek diyorlar.
Oha.
üç yüz milyon denek.
iki milyondan yüksek. iki buçuk milyon.
iki buçuk milyondan da yüksek.
Efe'nin adı ne la?
iki buçuk milyondan da
La ben
Efe adı ne?
yüksek.
niye şey yapamıyorum amına koyayım?
altı yüz elli.
Easy.
Allah bildim la. iki yüz altı yüz elliymiş la.
Şerefsiz ismine bak.
Beyler iki yüz altı yüz elliymiş.
Ben çok söyledim ya. üç milyon yüz dedim ya. Bunun üç milyon olması lazım ya.
Oğlum ben nasıl giremedim sıramaya?
Beşinci oldum. Ben beşinci oldum.
Dördüncüyüm.
Nasıl lan?
iki milyon altı yüz elli yazdım.
Efe.
Ben de iki milyon altı yüz elli yazdım.
İsmine sokayım Efe.
<laughs> Buldun mu?
Bu biraz pahalıdır işte.
<laughs>
Yok lan
Ya gel
Yok la yedi yüz
saçmalama.
dönüştüme dönüştüme değilmiş ya bu, tamam.
sekiz yüz bin.
Daha düşük diyor.
altı yüz ya.
bir milyondan yüksek. bir üç yüz.
bir milyon iki yüz.
Oha abi yok. Çok.
Daha da düşük.
bir milyondan düşük. bir milyon yüz elli. Düşük. bir milyon yüz yirmi.
bir milyondan yüksek mi?
Öyle diyor.
Sarmadı bu ya.
Bilemedik ya.
Beyler sarmadı bu ha.
Sarmadı mı? Aa,
Aa
Bence de sarmadı
dördüncü
üçüncü oldum.
ya.
olmuşum. Ege de üçüncü olmuş.
Üçüncü.
kırk ikinci olmuşum la.
Mal Efe ellinci olmuş.
Adamlar adamlar piyasaya hakim ya, çatır çatır.
Aha Opel yine. Seversin.
Abi net fiyat.
Ben severim.
yedi yüz elli bin.
bin iki yüz.
yedi yüz seksen diyorum ben.
doksan bin.
sekiz yüz on yedi bin diyorum.
Oha, dokuz yüz elli bin.
dokuz yüz yetmiş diyorum ben.
sekiz yüz yirmi dedim.
dokuz yüz on yedi bin.
Ee, dokuz yüz kırk beş. Bilemedik.
sekiz yüz yirmi dedim ben. Bir de birinci oluyormuşum.
Sıralama nereden yazıyor?
Sağ bak.
Sağ tarafta yazıyor. Emirciğim.
dokuz yüz dokuz. Adam iki yüz elli Coşkun otuz yiyor.
Bu abi sarmadı ya.
Tamam son. Son.
Aha.
Opel.
bir milyon.
dört, dört çarpı dört beyler.
Bana fotoğraf gelmedi ya.
Eski araba ya.
Bana da gelmedi lan fotoğraf.
Eski araba bu.
Ok.
Aa,
Bunun çıkacağı yedi yüz bin.
Bence yok o kadar.
O kadar yok bile.
Yok lan yüksekmiş.
dört yüz elli.
yedi yüz bine ne dedi?
Varmış.
dört yüz elliden yüksek diyorlar. beş yüz elli o zaman.
yedi yüze ne? Oğlum yedi yüz üstü, yedi yüz üstü.
Üstü üstü sekiz yüz üstü.
Oğlum şaka mısınız la? Ne bu araba?
dokuz yüz on dokuz.
dört çarpı dört motoru da iyi bunun. sekizinci olmuşum.
Oha!
Dördüncü olmuş.
Oğlum
Ben de dokuz yüz
on altı
benim arabayla aynı fiyat mı bu?
elli dedim ya.
Şaka mısınız la?
Ama bunun bir olayı vardır büyük ihtimalle.
Ben
Ne bu, Skoda bir altı mı?
bir milyon vardır.
Net net bu. Ananı satayım.
Oğlum iki yüz binde araba.
Daha düşük ya.
Manyaklık yapmayın. Dizel araba bir de.
Aa oğlum bu seçenekleri görüyoruz mu? iki bin on iki bin on beş arası diyor. yedi yüz doksan beş. Kim bildi?
Ben verdim.
Söylesenize kardeşim, burada kendi aramızda mı yarışıyoruz?
Bu çakallar puan kasıyor. Biri biliyor. Diğerlerine söylüyor bak. Ben size söyleyeyim.
Aynen. Takır takır aynı anda şey yapıyorlar.
Hedi- hediyeler gelecekmiş çünkü.
Oha, kırk altıncı olmuş.
elli altıncı olmuşum ben de.
altı. Volkswagen Jetta bir altı.
bir ya da dokuz yüz seksen. Ben size söyleyeyim. Düşük.
Her hareket eden gay.
dokuz yüz altmış beş diyorum ben.
Ne?
Düşük diyor.
dokuz yüz yirmiden de düşük. üç yüz altmış dedim.
sekiz yüzden düşük arkadaşlar.
Peki, aa, yedi yüz doksan iki diyorum ben.
Yapma daha.
Küsuratlı sallayayım da belki. Olur, yok. Olmadı.
Aa, olmadı.
Olmadı be.
Oh be.
yedi yüz ne dedim lan ben?
beş lira. beş lirayla bile mi salak?
yedi yüz kırk beş demişim ben de.
Bir tane bilmeden ölmek istemiyorum ya.
Volkswagen.
Arabaya bakmadı bu.
Oo, minimum bunun olacağı bu.
Kanka Şirok Şirokko mu lan bu, ne bu?
Eee Scirocco.
Aynen Scirocco ama bir dördü bu, ona göre hesaplayın.
Ha, yedi yüz altmış beş.
Pert bu araba.
Ne?
Bu araba pert.
Yok.
Nereden anladın abi?
Daha yüksek diyor amına koyayım. dokuz yüz küsür yazdım.
Fiyatı çok şey çünkü.
yedi yüz altmış beşten yüksek diyor abi. Nasıl per?
Oğlum
dokuz yüz yazdım, dokuz yüzden yüksek oğlum. dokuz yüz yirmi beşten de yüksek.
bir
bir
bir milyon iki yüz
milyondan
milyon yüz
diyor.
düşük.
küsür. bir milyondan yüz küsür, hayır.
dokuz yüz yetmiş beş yazamadım ki. Ah be.
Ananı sikeyim, düşükmüş, ben büyük anladım.
dokuz yüz elli yaptım ya. Tam tıklamadan gitti.
Do elli beş yaptım ben de ya.
Ben hala ben gitmem. Ben geleceğim terkine.
altmış bir. Ah benim arabalardan, tamam. <laughs> Oo, bu çok para kardeş.
Ford gelince sekiz yüz doksan dokuz.
Hadi canım.
Öyle Ali ya.
bir milyon altı yüzden düşük, bir milyon üç yüzden yüksek.
bin beş yüz elli. Bildim.
Ya Malefe. Neyse ki ben Mert Dinç birinçim.
Lavabali herif.
bin dört yüz elli yazmışım ya. Ben hiç hakim değilmişim bu arada arabalara.
Ee, sen erkeksin. Değilim.
Kanka ben sahibinden açıp bakmam ki mesela.
Ben hakim, sakin ve hakimiyeti yüksek topçuları severim.
Ya ben de bayağıdır bakmıyorum. Eskiden bakıyordum da. Bu çok pahalı değil arkadaşlar.
bir üç yüz falan bu.
Saçmalama.
bir üç yüz.
sekiz yüz doksan yazdım. sekiz yüz doksandan yüksek dedi. bin üç yüz.
Gençler bin üç yüz ile bin dört yüz arası.
bir üç yüz.
bin üç yüz ile bin dört yüz arası.
bir üç yüz, bir üç yüz elli, bin üç yüz elli falan bu.
bin üç yüz elli yazdım, değilmiş.
bin üç yüz yetmiş.
Yazmayın.
bin üç yüz yetmiş beş yazdım, daha yüksek dedi.
bin üç yüz seksen beş o zaman.
seksen yedi yazıyorum ben, hadi bak. Ah lan.
seksen bir yaptım da. He, olmadı. Olmadı yar. La bir de bağımlılık yaptı ya.
Bilemiyoruz ya, hırs yapıyor.
Oo.
E iki yüz yirmi mi? iki buçuk.
iki milyonu direkt yazın.
Oğlum bu araba
iki milyonu direkt yazın.
Ama yüz elli iki yüz bin kilometreler, unutmayın.
Yaz direkt iki milyon, iki milyon direkt yaz.
iki milyondan yüksek diyor oğlum. iki milyondan yüksek.
iki buçuk, iki altı yüz daha yüksek.
iki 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 yüz yaz.
Ebesinin ama.
iki iki yüz yazdım. O
iki altı yüzden daha
Oğlum
daha yüksek.
yüksek oğlum.
üç, üç milyondan daha yüksek. üç milyondan daha yüksek.
üç milyon dört yüz yazayım.
Ben de üç dört yüz yazdım.
üç altı yüz yazdım da son hakkım.
otuz dört bin yazıyordum yanlışlıkla. Olmadı.
Bu neymiş amına?
üç üç yüz elli bu ya. Bu abartı değil bu. Ne bu amına koyayım?
üç iki yüz lira. Trabzon canavarı altmış bir gmail nokta com. <laughs> Şunu banlayın amına koyayım ya.
Kırı. <laughs> Ne bu? B M W beş yüz.
elli kilometreden düşük.
Ay ellinci yıl.
Sıfır bu araba.
Abo.
ellinci yıl haberiniz olsun. ellinci yıl. Yok sıfır değil.
dört milyon.
üç milyon lan bu minimum.
dört milyondan düşük diyor la. Allah Allah. üç yedi yüze.
üç sekiz yüz elli.
üç buçuk.
Üç buçuktan da düşük.
üç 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 yüzden yüksek.
üç iki yüz.
üç iki yüz yetmiş beş.
elli.
Ne yazdım oğlum? Aa lan yanlışlıkla üç bin iki yüz yetmiş beş verdim ya.
Ben iki kere bastım. üç bin iki yüz elli yaptım ben de.
üç bin üç yüz kırk yaptım ben de. üç bin üç yüz elli yapacaktım ya.
Hadi canım.
Raşit ne ara çıktı lan?
E, Suzuki mi? Bunun olacağı altı yüz elli bin.
Evet verin. beş yüz bin lirayı verin.
beş yüz altmış
dört yüz dört yüz
üç yüz bin verin. üç yüz yetmiş bin verin buraya. üç yüz yetmiş bin net rakam.
üç yüz seksen diyorum ben.
Değilmiş.
dört yüz yirmi bin.
Daha yüksek diyor. dört yüz on iki diyorum ben.
Oğlum üç yüzlerde bir şey lan.
üç yüz seksen falan.
Aa ah gitti.
Bak biri bildi hepsi şimdi çat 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 yapacak.
Duvar ve internet, sosyal medya pislik kapat hesap.
üç yüz seksen üç yaptım ya. Öyle çok aşırı şeyler yapmıyorlar herhalde.
Ama gene de yak- yaklaşıyoruz fiyatlar olarak ya.
E tabi canım.
Aha Efe.
Abi altı yüz yetmiş beş yazıyorum ben.
Ne bu?
Ne bu sekiz yüz bu.
Megan mı?
Aha.
Yüksek diyor.
Ee, bir buçuk yaz bir bak.
Oha oğlum.
Hayır ya bu minimum bir
Saçmaladın ya.
Bekle, bir
bir altı
üç yüz elli.
üç yüz.
yüzden düşük.
yedi.
Ananı sikerim böyle oyunun ha.
bir bir
Bir dört yüzden yüksek.
bir üç yüzden düşük.
Düşük.
yüz elli.
Bir yüzden yüksek. bin iki yüz, bin iki yüz
bir yüz elli bu.
Bir iki yüz elli yazdım.
yetmiş bin iki yüz yetmiş yaptım.
Ama bu şey değil ki. Tam değil bu.
bir milyon yüz doksan yazdım ama olmadı.
bir milyon bir milyon yüz yirmi yazdım. Abi çok yaklaştım lan, on sekizinci olmuş.
bir yüz elli yazdım ben ya.
on bin lira için kendimizi mi kıracağız kardeşim ya, ayıp ediyor.
Hadi bir şeyler yapalım. Sıkıldım ben bundan.
Evet ben
Hadi ne yapalım?
Kart, Gartic Pon geçelim.
de sıkıldım da bir yandan da sardı.
Ne yap neye geçelim abi?
Gartic Pon.
O ne ya?
Ben bir sigara içip geliyorum.
Kapatıyorum bunu ya.
Kapat ya.
Onlar